Arkadaşlar merhabalar. Nevzat Dindar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, Galatasaraylılar mutlu tabii. Başakşehir engelini Sarı Kırmızılılar tek golle geçerek şampiyonluk yolunda çok önemli bir avantaj yakaladı. En yakın rakiplerinin beş puan önünde e, şampiyonluğa gidiyor Galatasaray. Hemen çok kısa şekilde Galatasaray gündemini özetleyeceğim. Şunu belirteyim, maçtan sonra e, herkes çok mutlu bir kere. Galatasaray'da e, soyunma odasında çok güzel atmosferin olduğunu e, ve Başkan Dursun Özbek'in soyunma odasına indiğini belirtelim. Soyunma odasında da e, en azından o sesleri ben duydum koridordan geçerken. E, kenetlenildiğini ifade edelim. Başkanın bir konuşması olmuş. Takım konsantre, herkes çok mutlu. E, ve kalan maçları da düşünürsek Galatasaray'ın büyük bir avantajı olduğunu ifade edebiliriz. Tabii Galatasaray'ın bu e, Karagümrük ve Beşiktaş maçlarından sonra nasıl bir reaksiyon vereceği önemliydi. E, sonuçta Başakşehir'le de ligin ilk yarısında yapılan maçın e, farklı bitmesi, Galatasaray'ın yedi sıfır kazanması, üzerine kupa maçında Başakşehir'in işte çeşitli tartışmalar oldu, hakem tartışması vesaire. E, Başakşehir turu atlamıştı. E, ligde açıkçası e, gün içerisinde Başakşehir'in yaptığı altmış milyonun e, kendilerinde olduğu mesajına Galatasaray sahada yanıt verdi. Maç sonunda da zaten Icardi'nin bu yönde bir paylaşım oldu. E, Galatasaray için e, baktığımızda e, bir avantaj var ama e, sonuçta daha şampiyon olunmadığını belirtelim. Yani sonuçta Galatasaray e, avantajlı ama hala e, Galatasaray'ın takılmasını e, bekleyenler var. Bu noktada da Okan Buruk ve ekibinin gerekli önlemleri alacağını düşünüyorum. Yönetim de bu konuda e, son derece dikkatli hareket ediyor. E, özellikle Türkiye Futbol Federasyonu'na e, bugün yapılan bir e, başvuru oldu. O da şu, dün sosyal medyadan da bunu paylaştım. Erman Toroğlu'nun Merkez Hakem Kurulu Başkanı Lale Orta ile ilgili iddiaları üzerine Galatasaray Kulübü Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurarak son dönemdeki maçların incelenmesini e, ve bu konudaki iddiaların araştırılmasını istedi. Bu tabi sadece Lale Orta dönemine ait aslında bir istek değil. Galatasaray genel olarak sezon başından beri özellikle V A R konusunda şikayetçiydi. Bir serzenişi vardı ama bu konuda en somut iddia ortaya atılınca bu konuyla alakalı da Türkiye Futbol Federasyonu'ndan konunun araştırılmasının istenmesi kadar doğal bir şey olamaz. Hani olay sadece Lale Orta dönemi aslında kapsayan bir talep değil. E, bu sezonla alakalı bütün maçların araştırılması Galatasaray'ın gündeminde. Hemen e, gündeme geçecek olursak da e, özellikle Kazımcan'ın performansı Okan Hoca'yı çok e, memnun etti. Kazımcan bundan sonra sol bekte formayı kimseye kaptırmaz. Yani Adekugbe'nin şansı yok. E, İstanbulspor maçının nerede oynanacağı sorusu çok soruluyor. Bu konuyla alakalı da e, henüz netleşen bir şey yok. En azından şu ana kadar e, Galatasaray'ın e, bu konuda bir beklentisi yok. İstanbulspor sonuçta ev sahibi. İstanbulspor'un e, başvuruları var. Vodafone olmazsa Kadıköy. Bakalım nerede olacak ama bu konuda netleştiği vakit bizler de gerekli yorumlarımızı yapacağız. Ee, özellikle Icardi'nin Instagram profilindeki Paris Saint-Germain e, ve eski öne çıkan çıkarılan e, öne çıkarılan hikayeleri silip sadece Galatasaray adlı e, paylaşımlarda bulunması da hikayeleri de bence bir mesaj. Sonuçta Icardi bu mesajı geçenlerde Wanda Nara üzerinden de vermişti. Bu ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Kafamda Paris Saint-Germain'i sildim mesajıdır. Artık Galatasaray'a konsantre olmuş, tamamen Galatasaray'a e, aidiyet duygusu olan bir oyuncudan bahsediyoruz. E, Başakşehir maçında da penaltıyı gayet iyi kullandı. Panenka işine falan girmedi. E, son derece ciddi e, bir şekilde kullandığını söyleyebilirim. Artı maç içerisinde kendisine yapılan bir penaltının da hakem tarafından verilmediğini e, söyleyebiliriz. Galatasaray'ın avantajından bahsettik. Gün içerisinde yine sosyal medyada bir takım paylaşımlar oldu. Buna e, sevgili Emre abinin güzel bir cevabı. Halil abi Şenol Güneş dönemindeki Beşiktaş performansına dikkat çekerek sezon başında gelseydi çok daha farklı bir e, sanki ligin tozunu atardı e, Beşiktaş gibilerinden bir paylaşımda bulundu. E, Emre abinin cevabı hakikaten de yani güzel bir cevap. E, Şenol Güneş geldiğinde Galatasaray'ın bir maç fazlasıyla e, ve önünde bir puan önünde bir Beşiktaş vardı. Şu an beş puan gerisinde maç fazlası olmasına rağmen bir Beşiktaş var. Bunun da e, en azından benim gün içerisinde gördüğüm e, noktalardan bir tanesi. Uğurcan sorusu bana çok soruluyor. Yeni sezonla alakalı Galatasaray'ın böyle bir düşüncesi var mı? Arkadaşlar şimdi kaleci konusunda Galatasaray e, mutlaka çok kaliteli bir kaleci transferi yapacak. Onu söyleyeyim. Şimdi bu isim yerli mi yabancı mı olacak? Yerli konusu. Şimdi ben şu, Uğurcan ismini şundan dolayı ortaya attım. Eğer yerli denklemi bu şekilde devam edecekse ya da e, sayı e, belki de dörde çıkacak. O zaman sizin e, elinizi rakiplere göre güçlendirecek bir hamle olur. Uğurcan benim beğendiğim bir kaleci. Geçen sezonun e, bir numarası derim. Yani şampiyonlukta Trabzonspor'a e, herhalde en büyük katkıyı veren isimdir.
E, dolayısıyla bu sezonki performansına bakarak Uğurcan'la ilgili olumsuz bir değerlendirmede bulunmayacağım. Sadece maddi anlamda geçen sezonki on beş milyon eurolar abartılı. Bu sezon bu rakam beş yedi milyon euro bandındaysa ya da oyuncu takasıyla bu iş çözülecekse bence Galatasaray ve Trabzonspor e, orta yolu bulabilir. İki tarafın da mutlu olabileceği bir e, anlaşma gerçekleştirilebilir. E, Uğurcan'la ilgili düşüncem bu çünkü bana çok sorulduğu için bunu yanıtlıyorum. E, Galatasaray'ın da elini güçlendirecek bir hamle olur. Özellikle yerli konusunda elinizi güçlendir. Artı Uğurcan iyi bir kaleci. Bunu da altını çizelim. Ve Abdurrahim Albayrak konusu. Şimdi Başakşehir maçı öncesi Abdurrahim Albayrak'la e, bir araya geldim. Ben de bir araya geldim. Sohbet ettik. İşte e, sohbetimiz sırasında kendisine benim bazı sorularım oldu. Kendisinin bazı ifadeleri oldu. Özellikle Galatasaray'daki gidişattan son derece mutlu olduğunu, memnun olduğunu, Dursun Özbek'in ne kadar yapıcı bir e, isim olduğunu, e, o birleştirici söylemlerinin camiada etki yarattığını ifade etti. E, genelde çünkü Galatasaray'da biz hep muhalefete alışmışızdır. Denklemin dışında kalıyorsanız bir şekilde muhalefet edersiniz. İlk defa bu sene, yani Dursun Özbek döneminde Galatasaray'da muhalefetin de ses çıkarmadığını görüyoruz. Bu da hakikaten de camianın ne kadar kenetlendiğini gösteriyor. Maç sonunda Abdurrahim Albayrak'ın bir paylaşımı oldu. İşte Erden Timur, Okan Buruk çocukları vesaire. Orada da şunu söyleyeyim. Ee, yani Galatasaray hem kenetlenme anlamında bir mesaj veriyorsunuz. Artı Abdurrahim Albayrak'la ilgili benim konuşmalardan çıkardım ya da o paylaşımdan çıkardığım şu. Abdurrahim abi önümüzdeki dönemde Galatasaray yönetiminde yer almak istiyor. Yani Dursun Özbek'in ekibinde yer almak istiyor. Bu şu an mümkün değil. Ama ama Sportif A Ş'de belki böyle bir durum olabilir. Ee, belki önümüzdeki dönem, yani Dursun Özbek yeniden başkan adayı olur, seçilirse Abdurrahim Albayrak yönetimini alır diye düşünüyorum. En azından Albayrak'ın, Sayın Albayrak'ın bu yönde bir beklentisi var. Bunu söyleyebiliriz. Ee, girişi Galatasaray'daki kenetlenme ve e, birlikteliğe dair gözlemlerimden yola çıkarak bazı paylaşımları aktarmıştım. Artı e, Okan Hoca'nın sevgili oğlu e, Ali Yiğit. Şimdi Ali Yiğit e, maç sonunda Mixon'da geçerken, maç sonu dediğim e, maç bitti, işte toplantılar vesaire yapıldı. Ali Yiğit'e bir cümle söyle dedim. Şampiyon Galatasaray dedi. Bunu da ben kendi sosyal medya hesabımdan paylaştım. Şimdi bugün Ural Akyüzüm'ün eski yöneticinin güzel paylaşımını okudum.
Diyor ki bir çocuğun hayali bazen dünyayı değiştirir. Şimdi Galatasaray'da bence Ali Yiğit bu şampiyonluğun sembol isimlerinden bir tanesi olmuştur. Ben de böyle görüyorum hakikaten. Yani e, buradan bir duygu sömürüsü şeyi çıkmasın. E, manası, yapıştırması, yakıştırması çıkmasın. Bu bir semboldür. E, ve Galatasaray ailesi de Ali Yiğit'i fazlasıyla sevmiştir. Maç sonunda Icardi üçlüye Ali Yiğit'i özellikle götürüyorsa bu bir karşılık beklemeden olan safiyane çok güzel bir his ve duyguyla hareket ediyor. Ya da e, taraftarlar Ali Yiğit'e bu ilgiyi gösteriyorsa. Yoksa bunu e, farklı anlamlara e, e, çekmenin, yüklemenin anlamı yok. E, saf, temiz, güzel bir birliktelik var burada. E, Ali Yiğit biliyorsunuz bir sağlık durumu olmuştu. Onun sağlıklı olması zaten her şeyden önemli. E, bu açıdan da e, takımın e, onu çok sevdiğini, taraftarın da çok sevdiğini görüyoruz. E, o kadar ilgi var ki artık insanlar mesela Ali Yiğit'e futbola, futbolculara merakı ve ilgisini biliyorsunuz. Yeni scout'umuz diyorlar. Hakikaten de futbol konusunda da oyuncu konusunda da son derece e, bence e, bilgili. E, İnşallah sağlıklı, sıhhatli, mutlu e, bir geleceği olur. E, özetle Galatasaray gündemi buydu. Basketboldaki koç değişiminden de haberiniz var. E, gelişmelerle ilgili e, istihbaratlarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve abone